Eline sağlık Fikret, çok güzel olmuş kızım.
Afiyet olsun.
Geldin de midemiz bayram etti. Nuniş'e de söylüyorum hep. Yemek konusunda kimse Fikret'in eline su dökemez diye.
Abartmayın canım. Tahsin, bundan biraz daha alır mısın?
Yok, sağ ol.
İştahını zeytinyağlıya saklıyor.
Ver tabağını o zaman, fasulye koyayım.
Ben alırım sonra.
Denizciğim.
Az koy ama.
Tamam.
Ay bırak uğraşma, herkes kendi alsın. Buz oldu yemeğin. Ha. Annesi iki lokma yiyecek ya, dikildi hemen.
Sen otur, ben bakarım.
Sabır sabır.
Söyledim mi okulda olanları?
Yine ne oldu?
Ezgi 2 gündür okula gelmiyormuş. Öğretmen Caner'e evine git ödevlerini ver arkadaşına demiş.
Gitti mi sen de?
Gitmedim.
Niye gitmedin? Öğretmen barışın istemiş belli.
Bana ne, ben onunla barışmak istemiyorum.
Annesi okuldan alacakmış galiba onu.
Bu da ajans gibi. Haber üstüne haber.
Erhan'dan duydum. Kardeşi Caner'lerin sınıfında ya. Öğretmen teneffüste Ezgi'nin annesiyle telefonda konuşurken duymuş.
Sus. Her duyduğun lafı eve taşıma.
Oy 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 oy.
Aman da kim gelmiş, kim gelmiş. Hepimiz buradayken o içeride yalnız durur mu? Bacaksız anlıyor her şeyi.
Ver bana onu, sen yemeğini ye.
Doydum ben.
Ver, altını değiştirmem lazım.
O mevzuyu açmayın hiç.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.